İncelenmesi gereken bir şey daha var.
Nedir?
Var olmayan sadece var olanın karşıtı değil, aynı zamanda farklı olan bir şeydir.
Nasıl?
Bir şeyin uzun olmadığını söylediğimizde bununla eşit olan kadar kısa olanı da anlatmak isteriz, değil mi?
Kesinlikle.
Var olmayan demek, karşıt olmasa şöyle düşünmemiz gerekir. Var olmayan olmak, bir kelimenin sonuna getirilen değil ya da olumsuz eklerinden farklı bir şeydir.
Çok haklısın.
İstersen bir şeye daha bakalım.
Söyle.
Farklı olanın özü de bence bilgi gibi parçalanmıştır.
Nasıl?
Elbette ki bilgi de birdir. Ancak özel bir konuyla ilgilenmek için ondan ayrılan parçanın kendine özgü bir ismi vardır.
Haklısın.
Aynı durum farklı olanın biricik doğasının parçaları için de geçerlidir.
Olabilir de nasıl?
Farklı olanın güzel olana karşıt bir yönü var mı?
Evet.
Onun bir ismi var mı? Yoksa ona bir isim vermiyor muyuz?
Bir ismi vardır. Çünkü güzel olmadığını söylediğimiz her şey güzelliğin özüne karşıttır.
Peki sana bir sorum var.
Nedir?
Güzel olmadığını söylediğin şeyin varlığı, onun bir türden ayrılıp var olan bir şeyle karşıtlık içinde olması tarafından belirlenmez mi?
Evet.
Bence güzel olmadığı söylenen şey, bir varlığın başka bir varlığın karşıtı haline getirilmesidir.
Çok haklısın.
Durum böyle olduğunda, güzel olmayan güzelden daha mı çok var olacaktır?
Hayır.
Buradan hareketle, büyük olmayanın da en az büyük olan kadar var olduğunu söylemek gerekir.
Doğru.
Bu durumda, adil olmayan da adil olan ile, adil olan ile aynı sırada olmalıdır. Çünkü ikisinden birisi diğerinden daha fazla var değildir.
Elbette.
Eğer farklı olanın özü de varlıklar arasındaysa, diğerleri için de aynı şeyi söylememiz gerekir. O varsa, bölümleri de herhangi bir şey gibi mutlaka var olacaktır.
Kesinlikle.
Bu durumda farklı olanın özünden bir bölüm ile varlığın özünden bir bölüm karşılaştığında, bu karşıtlığın da diğerleri kadar bir varlık olduğu söylenebilir. Çünkü bu bir karşıtı değil, aynı zamanda varlıktan başka bir şeyi de gösteriyordur.
Burası açık.
Peki buna ne isim vereceğiz?
Elbette ki yokluk diyeceğiz. Sofistten dolayı aradığımız yokluk ismini vereceğiz.
Bu durumda söylediğim gibi yoklukta var olmak bakımından diğerleri gibidir. Nasıl ki büyük olan büyük, güzel olan da güzel ise aynı şey uzun olmayan ve güzel olmayan için de geçerlidir. Bu durumda yokluğun da bir varlığı, kendisine has bir özü olduğunu, yine bir cins olarak eskiden olduğu gibi şimdi de var olduğunu korkmadan söylemek gerekmez mi? Theaetetos, bu konuda bir kuşkun var mı?
Hayır, herhangi bir kuşkum yok.
Gördüğün gibi Parmenides'e karşılık verdik ve onun, geç ve onun geçilmesini istemediği sınırları aştık.
Nasıl?
Bize yasakladığı bir alanda araştırma yaparak yanlışlarını gösterdik.
Nasıl oldu?
Yanılmıyorsam şöyle diyordu. Var olmayanı asla var edemezsin. Bu yüzden düşünceni bu araştırma yolundan uzak tut.
Doğru hatırladın.
Biz sadece var olmayan şeylerin var olduğunu göstermedik, aynı zamanda yokluğun gerçek karakterini gün ışığına çıkardık. Farklı olanın özünün var olduğunu, karşılıklı ilişkilerle diğer varlıklar arasında yayıldığını gösterdik. Ardından da onun var olanla karşılık içinde bulunduğu, karşılıklık içinde bulunan her parçası için gerçekte var olmayan olduğunu dile getirdik.
Yabancı, burada gerçeği söyledik.
Öyleyse var olmayanın var olduğunu söylediğimiz için yokluğun var olduğunu söylediğimiz iddia edilmesin sakın. Biz bu türlü bir karşıtlığa uzun zamandır inanmıyoruz. Onun var ya da yok olduğunu, anlaşılır ya da anlaşılmaz olduğunu bilmek bizi ilgilendirmiyor. Biraz önce yaptığımız yokluk tanımının yanlışlığını ya çürüterek göstersinler ya da bizim şu sözlerimizi kabul etsinler. Cinsler arasında karşılıklı olarak bir karışma vardır. Varlık ve farklılık cinslerin hepsine ve bu arada birbirlerine yayılırlar. Farklılık varlıktan pay aldığı için vardır. Fakat kendisinden de pay aldığı için varlık olmayıp farklıdır. Varlıktan farklı olduğuna göre onun var olmayan bir şey olması mümkündür. Yine farklılıkta bir parçaya sahip olan varlık, geri kalan bütün cinslerden farklıdır. Hepsinden farklı olduğunda tek başına onların hiçbiri olmadığı gibi toplamları da değildir. Bu nedenle varlık birçok kez var olmayandır. Farklı olanlar ise ayrı ayrı da olsa, hep beraber de olsa birçok bakımdan hem vardır hem de yoktur.
Bu bölümde artık varlık ya da vardır ile yokluk veya var değildir'in farklı anlamları ortaya çıkarılmıştır. Buna göre varlık ya da vardır her şeyden önce var olur anlamına gelir. Dolayısıyla Parmenidesçi anlamda yokluğa yer yoktur. İkinci olarak vardır ile aynıdır anlamına gelir. Zira her idea veya ya da form kendisiyle aynıdır ve çelişik var değildir den farklıdır anlamına gelir.
Haklısın.
Bu karşıtlığa inanmıyorlarsa konuyu incelesinler ve bizden daha iyisini söylesinler. Ancak kanıtları dilediği yere çekerek zorlu bir icatta bulunduğunu iddia etmek, harcanan emeğe değmeyecek boş bir uğraştır. Kanıtlarımızla bunu gösterdik. Bunda ne bir icat ne de bir güç vardır. Güzel ve asıl zorlayıcı olan şey şudur.
Nedir?
Daha önceden de söylemiştim. Herkesin söyleyebileceği bu türden saçma sapan lafları bir yana bırakıp araştırmanın gidişini incelemek ve bu konuşma ister farklı olanın aynı olduğunu, isterse aynı olanın farklı olduğunu savunsun, her iki fikre göre de açıklamadaki yola ve düşünceye göre tartışmayı bilmek gerekir. Doğru eleştiri, mutlak olarak aynı olanın farklı, farklı olanın aynı, uzunun kısa, benzer olanın benzemez olduğunu göstermek ve bu türden ispatlarla eğlenmek değildir.
Bu sadece ilk tartışmada aceleyle alınan bir meyvedir.
Elbette.
Sevgili dostum, her şeyi her şeyden ayırmaya çalışmak sadece ahengi bozmak değil de aynı zamanda musallardan ve felsefeden haberdar olmamak demektir.
Neden?
Her şeyi her şeyden soyutlamak, her tür konuşmayı kökünden yok etmektir. Çünkü konuşma, ideaların birbirleriyle ör- örülmelerinden doğar.
Konuşmanın ideaların birbiriyle örülmelerine bağlı olduğunu söyleyen Platon bununla idea ya da cinslerin birleşmesi ya da karışmasından fazlaca bir şey anlatmak ister. Tüm önermeler için geçerli olan bir unsur, unsur olarak onunla, Platon her yargı ya da önermenin en az bir ideanın kullanılmasını içerdiğini belirtmeye çalışmaktadır.
Haklısın.
Biraz önce bu insanlarla savaşmanın ve onları ideaların birbirleriyle karışmasına izin vermeye zorlamanın ne kadar olduğunu, ne kadar doğru olduğunu görmüyor musun, görüyor musun?
Neden?
Konuşmayı varlığın cinslerinde saklamak için. Konuşmanın olmaması demek, felsefenin olmaması demek olurdu. Bu en büyük kayıptır. Bu yüzden birlikte konuşmanın tanımını yapmamız gerekir. Sözün varlığı olmadığını söyleyerek bizi sözsüz bırakmaya kalkışırlarsa hiçbir şey hakkında konuşamaz oluruz. Hiçbir şeyin mutlak olarak başka bir şeyle karışmadığını söyleseydik o zaman sözsüz kalırdık.
Doğru söylüyorsun. Ancak neden konuşmayı tanımlamamız gerekiyor? Bunu anlamadım.
Beni izlersen anlayacaksın. Belki bu düşünceler sana daha kolay anlatacaktır.
Hangi düşünceler?
Yokluğun da diğerleri gibi bir cins olduğunu ve tüm varlıklara yayıldığını görmüştük.
Evet.
Şimdi onun düşünce ve konuşmaya da karışıp karışmadığına bakalım.
Neden?
Eğer karışmıyorsa her şey mutlaka doğrudur. Karışıyorsa yanlış fikir ve yanlış söz ortaya çıkar. Düşüncede ve sözde yanlışın ortaya çıkmasına neden olan şey var olmayanı düşünmek ve söylemektir.
Haklısın.
Şimdi yanlış olan yerde aldanma da vardır.
Doğru.
Eğer bir yerde aldanma varsa orada her şey hayaller, kopyalar ve rüyalarla doludur.
Evet.
Sofistin buraya kaçtığını ama yanlışın mutlak olarak var olmadığını söylemiştik. Hiçbir insan yokluğu düşünmez ya da söylemezdi. Çünkü var olmayanın varlıkta hiçbir açıdan payı olamazdı.
Doğru söylüyorsun.
Artık var olmayanın varlığa katıldığını gördük. Bu nedenle o, bunu muhtemel, muhtemelen silah olarak kullanamaz. Belki de bazılarının yokluktan pay aldıklarını, bazılarının almadıklarını ve düşünce ve konuşmanın pay almayan şeyler arasında olduğunu söyleyerek karşı koyacaktır. Bu kez herhalde düşünce ve konuşmanın yoklukta payı olmadığını söyleyerek hayal ve uydurma sanatlarının var olmadığını tüm gücüyle savunacaktır. Biz de sofisti tam buraya koyuyorduk. Böylesine bir ortaklık olmazsa yanlış da var olmaz.
İşte bu nedenle konuşma, düşünce ve görünüşün ne olduğunu düzgün bir biçimde incelemek gerekir. Bu nokta açıklığa kavuştuktan sonra yoklukla ortaklıkları bulunur ve yanlışın var olduğu ortaya konulur. Yanlışın olduğu bir kere gösterildikten sonra yapılan şikayete hak vermek suretiyle sofisti yanlışın içine hapsedebiliriz. Bunu yapmazsak serbest kalır ve onu bu kez başka bir cinsle aramaya devam ederiz.
Yabancı, gördüğün gibi sofist hakkında ilk başta söylediğimiz sözler hep doğru çıkıyor. O gerçekten de zor bir cins. Karşımıza sürekli olarak yeni sorunlar çıkarıyor. Her sorun onu yakalamadan önce aşılması gereken bir kaledir. Yokluğun olmadığını söyleyerek önümüze koyduğu kaleyi açtığımızda hemen başka bir sorun ortaya çıkardı. Bu kez yanlışın hem düşünce hem de sözde olduğunu göstermek gerekiyor. Fakat muhtemelen bundan sonra da yeni bir problem ortaya çıkacak. Onun, onun ardından başka bir sorun gelecektir. Anladığım kadarıyla bu işin sonu asla gelmeyecek.
Theaetetos, ileriye doğru atılan adım ne kadar küçük olursa olsun yine cesurca yolumuza devam etmemiz gerekir. Bu engeller benim de cesaretimi kırıyor. Ancak bir adım bile geri, ancak bir adım bile ileri atmazsak eğer sadece gerilemiş olacağız. Atasözüne göre böylesi bir kahraman kaleyi ele geçirince artık çok geç olacaktır. Eğer bu ispatı yaptıysak aşılması en zor engeli aştık demektir. Bundan sonrası daha kolay ve daha az önemli olacaktır.
Tamam.
Biraz önce söylediğimiz gibi düşünce ve konuşmanın yoklukla ilişkilerinin olup olmadığını, yoksa ikisinin de doğru olup kendilerinde yanlışlık bulunmadığını ortaya koyalım.
Olur.
Sözcükleri de formlar ve harflerden bahsettiğimiz gibi inceleyelim. Sanki aradığımız şeyi burada bulacakmışız gibi geliyor.
Sözcükler hakkında ne soracaksın?
Platon, sözcükle bir şeyin doğasını veya özünü göstermek üzere kullanılan sembol ya da işareti anlar. Onun söz konusu kavrayışına göre bir cins isim, var olan şeyleri temsil ettiği veya var olan şeylerin yerini tuttuğu ölçüde bir ideaya karşılık gelen bir doğayı gösterir. Belli bir öze işaret eder. Buna mukabil özel bir isim sadece var olan bir şeyi temsil eder ya da gösterir.
Hepsi birbirine uyar mı, yoksa kimileri uyar, kimileri uymaz mı?
İkinci söylediğin doğru olduğu açık. Bazıları uyar, bazıları uymaz.
Belki de şöyle bir şey kastediyorsun. Birbiri ardından söylendikleri zaman bir şeyi gösteren sözcükler anlamlıdır. Oysa hiçbir anlam olmadan ardı ardına sıralananlar birbirlerine uymazlar.
Ne demek istedin?
Evet dediğinde aklında olanı anlatmak istedim. Varlığı sesle göstermek için iki işaretimiz var.
Hangi işaretler?
İsim ve fiiller.
Neden böyle bir bölümlemeye gittin?
İşi gösterene fiil deriz.
Tamam.
İşi yapanlara da isim deriz.
Haklısın.
Fiil olmadan sadece isimlerle ya da isim olmadan sadece fiillerle söz olmaz.
Bunu bilmiyordum.
Biraz önce evet derken başka bir şey düşündüğün apaçık ortada. Ben de aynı şeyi söylemek istiyorum. İsim ve fiilleri art arda, art arda sıralayarak söz ortaya çıkaramazsın.
Nasıl?
Örneğin yürüyor, koşuyor ve uyuyor gibi bir işi gösteren fiilleri arka arkaya sıraladığında sözü elde edemezsin.
Elbette.
Aslan, geyik, at ve iş yapanları gösteren isimleri sıralayalım. Bunlardan da bir ifade, önerme ortaya çıkmayacaktır. Çünkü isimlerle fiilleri birbirlerine karıştırmadıkça sanki bir iş yapılmıyormuş havası vardır. Bunlar bir varlık ya da yokluk göstermezler. Ancak her iki grup kombine olduğunda aralarında uygunluk olur. Birleşmeyle de önerme ortaya çıkar. Bu tüm sözlerin ilki ve en kısa olanıdır.
Ne demek istedin?
İnsan öğrenir. Buna bir örnek değil midir?
Bence evet.
Bu önermede var olan, var olmakta olan, var olmuş olan ya da var olacak olan şeylere yönelik bir bilgi vardır. O, yalnızca bir şeyi adlandırmaz. Fakat fiilleri isimlerle birleştirerek seni bir yere götürür. Bu yüzden onun yalnızca bir şeyi adlandırdığını değil, fakat aynı zamanda bir şeyi dile getirdiğini söyleriz ve önermeyle kastettiğimiz şey budur.
Doğru.
Nasıl ki bazı şeyler birbirleriyle uyuşuyor, bazıları uyuşmuyorsa aynı şey konuşmanın işaretleri için de geçerlidir. Bazıları birbirleriyle uyuşmazlar fakat birbirleriyle uyuşan bazıları bir önerme meydana getirirler.
Çok haklısın.
Bir şey daha var.
Nedir?
Önerme sadece bir şey üzerine olduğu takdirde bir söz olur.
Tabii ki.
Ayrıca bir niteliği de olmalıdır, değil mi?
Nitelikle anlatılmak istenen önermenin doğru ya da yanlış olmasıdır. Buna göre bir şey hakkında, yani failin bir parçası olmak durumunda olduğu bir olguyla ilgili olması gereken önermenin, birazdan görüleceği üzere olguyu gerçekte olduğu şekliyle betimlediği zaman doğru, olduğundan farklı bir şekilde ifade ettiği zaman yanlış olması gerekir.
Aksini nasıl düşünebiliriz?
Peki o zaman tekrar kendimize bakalım.
Tamam.
Öyleyse bir isim ve bir fiil aracılığıyla bir şey ve bir eylemi bir araya getiren bir önerme kuracağım. Sen de bana söylediğim şeyin ne hakkında olduğunu söyleyeceksin.
Mümkün olduğunca dediğini yapmaya çalışacağım.
Theaetetos oturuyor önermesi uzun bir önermemdir.
Hayır, hatta çok da kısadır.
O kimin hakkındadır? Bunu söylemen gerekir.
Elbette benim.
Peki ya bu?
O ne?
Şu an konuştuğum, Theaetetos uçuyor.
Yine sadece bir yanıt var. Yani benimle ilgilidir.
Ancak bu önermelerin bir niteliği olduğunu da söylüyoruz.
Tabii ki.
Hangisine hangi niteliği vereceğiz?
Birisi doğru, diğeri yanlış diyebiliriz.
Doğru olan, senin hakkında olanı olduğu gibi söyleyen önermedir.
Mutlaka.
Yanlış olan, senin hakkında var olan şeylerden farklı bir şey söyler.
Evet.
Yani var olmayana var der.
Hemen hemen böyledir.
O halde var olan bir şeyden söz ediyor ancak senin hakkında var olandan başka bir şey söylüyor demektir. Bu durumda şu sonuç çıkar. Her şeyin çevresinde çok sayıda varlık ve çok sayıda yokluk vardır.
Tabii ki.
Bu nedenle seninle ilgili olarak söylediğim ikinci ifade çok kısadır.
Evet, böyle bir sonuca ulaşmıştık.
Ayrıca bu önerme bir şey hakkındadır.
Doğru.
Senin hakkında olmasa bile başka bir şey hakkındadır.
Haklısın.
Eğer bir şey hakkında olmasaydı zaten söylenmezdi. Bir kişi ya da bir şey hakkında olmayan bir önerme olmaz.
Çok doğru.
Böylelikle senin hakkında aynı olanı farklı, var olmayanı var olarak söyleyen isim ve fiillerin birleşimi yanlış bir önerme meydana getirir.
Çok doğru söyledin.
Öyleyse düşünce, yargı, görünüş ya da buna benzer şeylerin ruhlarımızda yanlış olabileceği gibi doğru şeylerde olabilecekleri açıkça ortaya çıkmıyor mu?
Nasıl?
Onların ne olduklarını ve birbirlerinden nasıl ayrıldıklarını anlatmama izin verirsen daha kolay, daha kolay anlayacaksın.
Tamam, anlat.
Düşünce ve konuşma aynı şeydir. Ruhun kendi kendine içten, yap, içten yaptığı konuşmaya düşünce deriz.
Haklısın.
Buna ağızdan yaymaya konuşma deriz.
Doğru.
Ayrıca konuşmada şu da vardır.
Ne vardır?
Evet ya da hayır demek.
Haklısın.
Bu durum ruhta sessizce olsaydı buna yargı dışında başka bir şey diyebilir miydin?
Başka ne diyebilirdim ki?
Ancak tam tersi söz konusu olduğunda yargı kendiliğinden değil de algı tarafından ortaya çıkarılırsa bu ruh haline görünme, denme, görünme, den, görünme denemez mi?
Buna da başka bir isim bulamayız.
Eğer konuştuğumuz gibi doğru ve yanlış sözler varsa ruhun kendi kendine konuşması olan düşünce, düşüncenin sonucu olan yargı ve algı ve yargının birleşmesi olan görünmeyi birbirinden ayırdık demektir. Sözle akraba olan bu şeylerin kimilerinin doğru, kimilerinin yanlış olması gerekir.
Elbette.
Yargı ve önermenin yanlışlığını beklenenden daha erken bulduğumuzun farkında mısın? Oysa bir süre önce bunu araştırmanın boşuna çaba harcamak olduğunu düşünmüştük.
Evet, bunun farkındayım.
Bu durumda diğer şeyler için umutsuzluğa kapılmayalım. Bu noktayı anladığımıza göre bölmelere daha önceden yaptığımız gibi devam edelim.
Hangi bölmelere?
Görüntü üreten sanatı ikiye ayırmıştık. Birine kopyalar, diğerine aldatıcı görünüşler yaratma sanatı demiştik.
Evet.
Sofistin hangi kısımda olacağını karar verememiştik.
Haklısın.
Bu konuda kararsızlık yaşarken hiçbir şey, hiçbir yerde, hiçbir açıdan yanlış olmadığını söylerken, kopyanın, hayalin, görünüşün var olmadığını herkesin önünde herkese karşı savunan bir argüman ortaya çıkınca da büyük şaşkınlık yaşamıştık.
Evet.
Şimdi yanlış önermeyle yanlış yargının var olduğunu ortaya koyduğumuza göre gerçek şeylerin taklidinin mümkün olduğunu ve buradan da aldatma sanatının ortaya çıkabileceğini söyleyebiliriz.
Söylediğin şey gerçekten de olabilir.
Ayrıca sofistin gruplardan birine dahil olduğunu da söylemiştik.
Evet.
Bu durumda yine elimizdeki cinsi ikiye bölüp devam edelim. Sofisti başkalarıyla ortak olarak sahip olduğu tüm özelliklerden soyup, geride sadece ona özgü olan doğayı bırakıncaya kadar onun pay aldığı karakteristikleri üzerinde duralım. Böylelikle onun özünü açıkça ortaya koyduktan sonra bu yolla en yakın akrabalarını tanıyabiliriz.
Tamam.
Bölme işini oluşturma ve kazanma sanatlarıyla başlamamış mıydık?
Evet.
Kazanma sanatını av, kavga, ticaret ve buna benzer şeylere böldüğümüzde sofisti bir an içinde olsa görmedik mi?
Tam da onu gördük.
Şimdi sofisti taklit sanatına hapsettiğimize göre üretici sanatı da ikiye bölmemiz gerekir. Çünkü taklit de bir çeşit üretim olmakla beraber bu gerçek kopyalar değil de görüntü üretiminden meydana gelir. Doğru değil mi?
Çok haklısın.
Bu durumda üretim sanatını ikiye bölmekle başlayalım.
Nasıl?
Tanrı ve insan tarafından üretilenler.
Yine anlamadım.
İlk başta söylediğimizi tekrarlayalım. Daha önceden üretimi var olmayanı varlığa getirme gücü olarak tanımlamıştık.
Hatırlıyorum.
Bütün canlı hayvanların, yeryüzünde tohumlarıyla ortaya çıkan bitkilerin, toprağın içinde eriyen ya da erimeyen cansızların, önceleri var olmadıkları fakat daha sonra Tanrı tarafından ortaya çıkarıldıklarını söylemeyecek miyiz? Yoksa herkesin inandığı ve söylediği şeyi mi söyleyeceğiz?
Nasıl?
Onların doğanın eseri olduğu ve kendiliğinden gelişip hiçbir düşünceden, düşünceden yardım almayan bir nedenle vücuda geldikleri düşüncesini kastediyorum. Yoksa onların bilgi ve sanatta iş gören Tanrı'nın eseri olup ilahi bilgi tarafından ortaya çıkar, çıkarıldıklarını mı söyleyeceğiz?
Belki yaşımdan dolayı çok fikir değiştiriyor olabilirim. Ancak senin bu yaratılışların ilahi bir nedenden kaynaklandıklarına inandığını görüyorum. Ve seninle aynı düşüncedeyim.
Theaetetos, doğru düşünüyorsun. Gelecekte başka şekilde düşüneceğine inansaydım, şimdi argümanlarıma zorlama argümanlar ekleyerek senin düşünceni değiştirmeye çalışırdım. Oysa ki seni iyi tanıyorum. Argümanların işaret ettiği yere doğru kendiliğinden gidiyorsun. Bu nedenle senin düşünceni değiştirmek için çaba harcamayacağım. Çünkü zaman kaybı olur. Sadece şunu söyleyeceğim. Doğa, doğa eseri denilen şey Tanrı'nın eseridir. İnsanların bunlardan oluşturdukları eserler ise insan eseridir. Buna göre iki türlü üretim söz konusudur. Birincisi insan işi, ikincisi ise ikincisi ise Tanrı işidir.
Doğru.
Bunları da şimdi kendi aralarında ikiye böl.
Nasıl?
Örneğin üretimi enlemesine böldükten sonra şimdi de uzunlamasına böl.
Tamam.
Artık elimizde ikisi insan, insan işi, ikisi Tanrı işi olmak üzere toplam dört bölüm vardır.
Evet.
İlk yanında yeniden bölersek her ana kısımdan gerçekleri ortaya koyan birer bölüm ortaya çıkar. Diğer ikişer bölüm ise görüntülere yöneliktir. Gördüğün gibi üretim yine ikiye ayrıldı.
Bunu daha ayrıntılı anlatır mısın?
Biz ve diğer tüm canlılar ateş, su ve aynı cinsten maddeler ve onları oluşturan maddeler, bunların hepsini kendi varlığı olduğunu biliyoruz. Hepsi Tanrı tarafından vücuda getirilen şeylerdir, değil mi?
Evet.
Daha sonra bunların her birinin gerçekleri değil de görüntüleri vardır. Bu görüntüler de Tanrı tarafından ortaya çıkarılmışlardır.
Hangi görüntüler?
Uykuda gördüklerimiz, gündüz, karşı, gündüz karşımıza çıkanlar, ateşin karanlıktaki gölgesi, parlak ve düz zeminlerde aynı noktada birisi yabancı olmak üzere iki ışığın çakışmasından ortaya çıkan görüntü. Bunlar her zaman görüntünün tersine bir durum ortaya çıkaran aldatıcı, aldatıcı görünüşlerdir.
İşte Tanrı işi. Birisi özgün örnek ve ona her durumda eşlik eden görüntü.
Peki, insan sanatına ne diyeceğiz? İnsan sanatı duvarcının sanatı sayesinde gerçek evi yapar. Resim sanatıyla ise uyanık gözlere insan elinden çıkma bir diş olarak bambaşka bir ev yaratmaz mı?
Tabii ki.
Üretici sanatın eserleri çifttir. Her zaman da çift olarak devam eder. Bir tarafta bir gerçeği, bir diğer tarafta da onun hayalini oluşturmak vardır.
Artık daha iyi anlıyorum. Üretim sanatında iki çift vardır ve onlar da kendi aralarında ikiye ayrılırlar. Birincisi Tanrı'nın, ikincisi insanın üretimi. Gerçeği ve hayali yaratmak.
Yanlışın gerçekten de yanlış olduğu ve doğasına uygun bir biçimde varlıklar arasında bulunduğu ispatlanınca, görüntü üretmenin de kopyalama ve aldatıcı görünüşler yaratma olmak üzere iki cins olduğunu hatırlayalım.
Evet, böyle bir sonuca varmıştık.
Artık ispat kısmını tamamladık. Bu eserleri birbirlerinden farklı iki tür olarak kabul etmekte haklıyız.
Evet.
O halde aldatıcı görünüşler üreten kısmını da ikiye bölelim.
Nasıl?
Birinde aldatıcı görünüş aletler aracılığıyla yaratılırken, ikincide uydurma yapan kişi kendisini araç olarak kullanır.
Anlayamadım.
Bir insan sana benzemek için kendi bedeninden, sesinden yararlanıyorsa bu benzetme sanatına taklit, taklit adını veririz.
Tamam.
Bu bölüm taklit kısmında kalsın. Diğerini de birliğe getirmek ve kendisine uygun bir isim vermek işini diğer insanlara bırakıp ondan şimdilik vazgeçelim.
Tamam, birini inceleyip diğerini boş verelim.
Theaetetos. Ancak yine de birinci bölümü ikiye bölmemiz gerekir. Nedenine bak.
Neden?
Kimileri bilerek, kimileri de bilmeden taklit ederler. Bu noktada bilgi ve bilgisizlikten daha geniş bir bölme ilkesi bulabilir miyiz?
Hayır.
Biraz önceki örneğimizde verdiğimiz taklit, bilen insanın yaptığı taklitti. Senin biçimini ve karakterini taklit etmek isteyen onu bilendir.
Doğru.
Peki, adalet ve erdem ideası hakkında ne söyleyeceğiz? Onların ideasını bilmemelerine rağmen bu erdemler hakkında bir takım sanıların sahibi olarak onları işlerinde ve sözlerinde mümkün olduğunca taklit ederek kendilerinde varmış gibi göstermeye çalışan çok sayıda insan yok mudur?
Tabii ki vardır.
Adil olmadan adil görünmeyi başarmak yönünden onların hepsi de başarısız mıdır, yoksa tersi mi geçerlidir?
Tersi geçerli.
Artık karşımızda bilmeyen ve bilen olmak üzere iki taklitçi var.
Evet.
Durum böyleyken onların her birine uygun hangi ismi bulabiliriz? Elbette bunu yapmak zor. Çünkü bizden öncekiler türlere göre ayırma işinde kökleşmiş bir tembelliğin köleleri, köleleriydiler. Bu konuda çok az şey biliyorlardı. Bu nedenle de böyle bir işe kalkışmadılar. İşte bu yüzden elimizde çok sayıda kaynak yok. Şimdi söyleyeceklerimiz biraz cüretkar, cüretkar görünse de onları birbirlerinden ayırabilmek için sanıya, day sanıya dayanana boş taklit, bilgiye dayanana da, dayanana da tanışıklık yoluyla taklit diyelim.
Tamam.
İhtiyacımız olan birincisi, çünkü sofistin bilen değil, taklit eden grubunda olduğunu biliyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi boş taklitçiyi tıpkı bir demir parçasının saf demir mi yoksa içinden halen saman çöpü kalmış mı diye araştırdığımız, araştırdığımız gibi araştıralım.
Olur.
Onun birçok yerinde saman çöpü var. Taklitçilerden biri de saftır. Bir konuda sanılanın, sanıların sahibidir. Onun da bilgi olduğunu zanneder. Diğeri ise sahipmiş gibi göründüğü bilginin gerçekte bilgisizlik olduğu konusunda en küçük bir kuşkuya yol açmayacak şekilde deneyimli biridir.
Dediğin gibi iki çeşit de vardır.
Bunlardan birine samimi taklitçi, diğerine alaycı taklitçi diyelim.
Olabilir.
Alaycı taklit bir mi yoksa iki midir?
Onun için
İki tür insan görüyorum. Birinci gruptakiler halk meclislerinde herkesi, herkesin karşısında uzun konuşmalar yaparlar. İkinci gruptakiler özel toplantılarda sözlerini çeşitli ispatlarla bölerek dinleyici, dinleyicisini kendisiyle çekişmeye zorlar.
çok haklısın.
Bu durumda uzun konuşan kimdir? Devlet adamı mı, demagog mu?
Halk hatibi.
Diğerine ne diyeceğiz? Bilge mi, sofist mi?
Bilge diyemeyiz. Çünkü bilmediğini anladık. Bilgeyi taklit ettiğine göre buna uygun bir isim olmalıdır. Şunu, şunu söyleyebileceğimizi düşünüyorum. Karşımızda bütün varlığıyla sofist var.
O halde daha önce yaptığımız gibi bu tanımın, bu tanımın niteliklerini düğümleyerek zinciri kapatacağız.
Bence de.
Bu durumda sözcüklerden oluşan bir gölge oyununu sunan çelişki yaratma sanatı, aldatıcı görünüşü yaratma cinsinden olan boş taklitçiliğin, taklitçiliğin alaycı türünden gelir. Aldatıcı görünüş yaratma ise ilahi değil de insani olan üretimin bir parçası olarak ayırt edilebilen görüntü yaratma sanatından çıkar. Bunu söyleyerek tamamen gerçeği söylemiş oluyoruz.
Doğru.